Bir dakika, ben yemek yemem lazım. O el ekmeği hanginiz çaldı?
Ha Alperen ben.
Hangi şerefsiz aldı ekmeği?
Ekmek bende değil. Havuç bende.
Ben de değil.
Benim ekmeğimi hanginiz aldı?
Onun elinde bak, elinde tutuyor, bende değil diyor.
Bu ekmek mi?
Al.
Hayır bak e, onun elinde.
Yok lan şu itemleri alın.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle Survival Games'ın bir bölümünde karşınızda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Survival Games dört adlı haritadayız ve Batman serverdayız gençler ve yanımda bugün İlker ve Hüseyin var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk aga.
Ee, bugün gençler videonun başında anlamışsınızdır. İlk, e, üç yüz challenge yapıyoruz. Hani e, Türkiye'de ilk, umarım da bu challenge'ı başarırız diye düşünüyorum. Ben chest'ten hiçbir bok alamadım abi, çok kötü oldu benim için bu.
Ben arkandayım aga.
Şöyle ilerleyelim.
Bir şeyler aldım ben.
Bu arada Bu arada gençler siz de lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Bu videoya bir like patlaması bekliyorum. Ee, Hüseyin'in ve İlker'in kanalında açıklama kısmında mevcut. Onlara da videonun sonunda bakın. Ee, açıklama kısmında var. Abi adam buradaki chest'i açtı. Şerefsiz. Neyse, <laughs> neredesiniz?
Aga ben te- senin üstündeyim.
Gel aga. Ee, Hüseyin sen neredesin aga?
Ben de. Aynı.
Hüseyin de benim yanımda.
Okey tamam, burada. Aa, Badline'da burada chest yok mu?
Yok sanırım. Aga geldim.
Gel aga, biz de şöyle gidelim abi. Adamlar öyle gitmiş. Oha, orada var ya sürü var. Sürüyü boş verin, boş verin. Gelin abi. Ee, challenge'ın kurallarını istersen İlker sen anlat.
Ee, ilk başta çok zor bir challenge. İlk başta bunu söyleyeyim. Ben hangi seti giyiyorsam e, doktor da aynı seti aynı seti giymek zorunda. Hüseyin de aynı seti giymek zorunda. Ben hangi kılıçla vuruyorsam e, onlar da öyle yap. Onunla vurmak zorunda. Ben hangi yemeği yiyorsam onlar da aynı yemeği yemek zorunda.
Nereye gittiniz?
Biz mi? Evin oradayız.
Duydunuz gençler, hani bu kadar zor bir challenge. Hani bunun şerefine bir like patlaması gelirse cidden çok sevinirim. Hani ne yapalım diye düşündüm. Aklıma da bu geldi. Hani umarım da beğenirsiniz. Ee, kanka direkt şu yurta gidelim, bekle.
Aga geliyorumdur.
Şuradan bakıyorsun üç tane kılıç çıkıyormuş. Hadi bakalım.
Çıkmaz bence ya.
<laughs> İmkansız istiyorum şu an. Oha, iki tane chest plate çıktı. Ee, okey.
Chestplate'ler ne?
Bir tanesi demir, bir tanesi ee, güzel. Hüseyin'e de bir tane bulsak süper olur aga.
Neye aga?
Ee, Hüseyin sen neredesin abi?
Tahta kılıcınız var mı?
Tahta kılıcımız maalesef yok.
Bir de, bende balta var. Demir balta.
Bende demir balta var.
Aga ee, şu aşağı sen düşmüştün ya bir kere Alperen.
Evet.
Orada şu chest'i açınca düşüyor mu?
Kanka aynen orası düşüyor.
Düşüyor.
Açma onu. Onu açma. O, o chest'i açma.
Tamam.
İlker aga gel.
Aga ben ağacın tepesinde titula var, onları açmayı
Alperen bir
Okey,
düşünüyorum da.
buluşak kanka ya.
aç abi. Ne kanka?
Buluşak bir yerde. Neredesin?
Okey, e, şeye gel. Hangara gelebilir misin? Abi tim var. İki, iki tane ikili tim var.
Gelirim.
Biz, bir dakika bir dakika bir dakika. Hüseyin buraya gelme, burası tehlikeli. İlker aga sen neredesin?
Aynen aga öyle. Ben ağacın üstündeyim de bu ağaç mıydı o?
Ee, şuradaki yurtaya mı gittin sen?
Bu ağaçmış.
Aga demir zırh var. Yani.
Alperen aga o zaman ee, şu F N S yakılıp da düşen e, o tuzağa gelin.
Tamam o zaman. O, İlker neredesin sen? İlker beni bir bul İlker.
Geliyorum aga.
Aga hadi. Akşam oldu ama hadi lan.
Teminki evin oradayım ben.
Neredesin?
Temin eve girdik ya.
Tamam ben de onun sağ tarafındayım.
Aa, orada adam var. Orada adam var aga. Evin önünde.
Aynen gördüm F üç hala.
Geldim. Senin yanındayım ben.
Şurada bir chest olacak mı acaba? Hadi bakalım, yok galiba. Hüseyin sen neredesin şimdi aga?
Aga ben F N S'in üstünde böyle bir tier two'lu bir yer var. Orada e, A F K kalıp siz bekliyorum. Ölmemek.
Okey tamam, bekle geliyoruz. Abi herkes ölüyor.
Doktor al.
Ee, Hüseyin.
Efendim.
Sen.
Iron baltan var mı?
Aga bende tahta kılıç var.
Tamam bende de var. İlker sana tahta kılıç bul- e, bulmamız lazım aga, hadi. Hadi İlker.
Dur.
Ee, gençler challenge'ı anladınız, cidden çok zor bir challenge. Hani bu challenge'ı başarırsak cidden şu an ben çok mutlu olurum. Hani umarım siz de olursunuz. Taş var ya.
Aga ben şeyi de buldum bir tane.
Aga ben.
Aga siz direkt gelin.
Ne buldun?
Tahta kılıç.
Ee, biz şu an trendeyiz. Hüseyin trene gelebilir misin?
Aga trende adamlar falan beni kıstırırsın ha.
Kimse yok lan. Trendeyiz biz.
Ama buraya gelişi çok mesafeli.
Tamam ben geliyorum o zaman trene doğru.
Aynen la. O, abi o da var. O zaman ortaya gel.
Ya tamam hızlı hızlı geliyorum ben aradan aradan ya. Bekle.
Aga sen bunları alsana bir benden. Şunları.
Al aga.
Tut.
At aga sen bana. Ee, Hüseyin e, don...
Aga fazladan taş kılıcınız var mı? Ben bir kişi.
Bende bir tane var.
Bende de iki tane var. Tamam.
Okey tamam. Ee, chestplate iki tane demir chestplate'im, iki tane de e, zincirim var. E, hangisi var Hüseyin sende?
Ee, nasıl? Chestplate? Kanka bende hiç chestplate yok ya. Kafalık var.
Vallahi mı?
Deri kafalık. Bir tane de deri ayakkabı var.
O zaman buluruz. İlker gel aga şuradan.
Aga ben şu evin içine giriyorsun değil mi sen?
Aga bir dakika. Direkt e, yanınıza doğru geliyorum aga, beklen.
Tamam.
Aradan aradan.
Ben de şuradaki tier ikiyi alacağım. Hadi bakalım gençler, bu challenge'ı başarırsak cidden çok güzel olacak. Hani üç yüz challenge, hani iki challenge'ı ben gördüm. İ- ikiz biraz kolay.
Ta aga tahta kılıç buldum. Tahta kılıç.
Vallahi mı? Ben de demir balta buldum abi.
Buldum.
Arkadaşlar e, bu challenge özelde iki yüz elli üç yüz like atarsanız seviniriz arkadaşlar.
Gençler bu arada sağa tıkladığım için geldi, kusura bakmayın. Chest'i açamadım. Ee, şöyle yapayım.
Aa, kanka demir set beni kovalıyor.
Neredesin aga sen?
Kim diyor? Bak bak aşağıdayım, aşağıda bak. Siz şu tepedesiniz değil mi?
Hı hı.
Herkesin taş kılıcı var mı?
Ben de tahta.
Var var var.
Tamam. Tahta mı var?
Aga şu an adam beni takip ediyor.
Gördüm.
İlker. Ee, aga.
Sen aga.
Hüseyin gördüm seni. Hüseyin gördüm seni. Aga kaç oradan.
Aga ben böyle kaçarım sizin yanınıza gelin.
Tahta kılıcın var mı İlker?
Var.
Kullan. Hüseyin senin var mı?
Aga şu adama bir vurun, bir vurun. Var bende.
Sıra sizde beyler. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Beyler boost please.
Aga pro şeyi vurayım. Hadi pro şeyi vuracağım.
Boost abi. Hoba abi bu işte.
Aa süper.
At hemen. At chestplate hemen.
Çok nice oldu.
Adam geliyor.
Aga adam geliyor. Bir tane daha geliyor.
Aga.
Bir tane daha geliyor. Kaçın.
Aga kaçın kaçın kaçın.
Adam geliyor, kaç.
Kaçın kaçın kaçın.
Aga chestplate sendeki demir mi Hüseyin, çabuk söyle.
Ee, evet evet.
Aga bir dakika, dönüp alacağız bu adamı. İlker ileri git. İlker ileri git.
Aga ben bunu böyle tutarım. Tamam. Siz biraz şey olun.
Koşamıyorum. Yemek bitti.
Siz biraz şey olun. Ben bu adam. Aha aşağı suya attım kanka.
Yemek yiyemeyiz. Hüseyin buraya gel. Hüseyin buraya gel.
Suya attım kanka. Şimdi şunları hemen giyelim. Ne giyelim?
At aga.
Aga ben tüm itemlerimi atacağım size.
Tamam İlker sen de bunu al. İlker şunu giy.
Aga İlker al şu taş kılıcı.
Hüseyin sen de şunu al. Ee, bunları giyin. Demir zırhları giyin. Hüseyin giy çabuk giy.
Abi yemek verin al, acilen yemek.
Aga şu adamı direkt öldürelim. Çünkü bu adam çok pis şey olacak.
Aga yemek atın.
Bak geldi.
Geldi geldi geldi.
Aga alırız bir dakika. Taş kılıcın var mı Hüseyin?
Aga busla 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 busla. Var var aga ver ver.
Hüseyin de var, bende de var.
Yemek lazım.
Okey, e, Hüseyin kaç.
Aga öldürdüm.
Hüseyin adamsın.
Oh.
Oh, abi.
Abi ben direkt yemek yedim.
Tamam bana at yemek, kurabiye at.
Al kurabiye. Size de atayım alın.
Al
İlker sen de al.
Tamam.
Aga benim kurabiyem yok. Kurabiye lazım bana.
Aga şuna geldi.
al al bende.
İlker'e gitti.
Ee, şimdi beyler ayakkabı olarak ne?
Alperen bir dakika bir dakika. Alperen ben bütün itemleri boşaltacağım. Sen herkese dağıt. Al.
Kaç tane diamond attın sen?
At aga güzel tamam. Şunları atalım. Şimdi bir dakika, domuz eti olan var mı?
Attım Alperen kanka.
<laughs> Domuz eti olan var mı söylesin.
Bende yok. Her şeyi ben sana at.
Kanka aşağı doğru boşalma. Bize gerekenleri falan at.
<laughs> Şimdi bir dakika, şu chestplate'i e, şu pantolonu biriniz alsın. Altın giyme ama, giyme. Sen de bunu al. Giyme ama.
Tamam aga.
Ee, şimdi şu yayın bir tanesini ben alacağım. Yayınız var mı?
Aga herkese pantolon var mı gold?
Gold yok. Adam geliyor bu arada beyler. Ee, yemeğimiz yiyemedik. Şu adamı hemen alalım abi.
Canım var.
Kafalı lazım.
Aga bu adam zaten direkt ölecek.
Hüseyin bırak. Hüseyin gitme. Hüseyin gitme. Hüseyin gel. Hüseyin gel aga.
Bir dakika aga.
Hüseyin gel.
Katniss'a gider mi?
İlker sen de şunu al aga şimdi. Yayları kullanabiliyoruz. Yaylarımız var. Ee, olta atayım. Al aga şunu. Hüseyin gel buraya.
Aga geliyorum yanınıza.
Oltayı al.
Oltam var benim.
Oltaları da kullanabiliyoruz. Şimdi yemek lazım. Ee, domuz eti olan var mı?
Al kanka al bir dakika ben size yemek vereceğim. Al.
At aga, tamamdır.
Şu avuçları.
Abi çok zor bir challenge ya. Of, havuç at bana.
Avuç mu?
Attım aga.
Ben de yiyeyim şöyle.
Abi sen de atayım aga.
Şimdi üçümüzü ayrı sword yapacağım.
Benim...
Bir saniye.
Bana bir tane daha yemek versenize ya.
Şöyle yapalım gençler.
Canım üç. Adam geliyor.
Şu bir, şu iki.
Yemek... Aga adam geliyor.
Geldim. Aga al abi şunu. İlker al şunu. Hüseyin sen bunu al.
Aga gel sen şunu alsana, sen şunu giymeyi unutmuşsun. Dur.
Hüseyin sen bunu alır mısın? Ayrı sword atayım arkana. Şunu al şöyle atayım. Hah aldı. Aldın mı lan? Al onu.
Aga envanterim dolu, bir şey alamıyorum ki.
<laughs> Şimdi ayakkabı olarak bir şey giyemiyoruz. Ee,
Aga bir dakika şu ayakkabı.
Giymişsiniz siz, ayakkabı giymişsiniz ki.
biz sana deri attık zaten.
Ne? De, de ayakkabı yok bende.
Şurada kaldı ya. Yürüyün ya da git çıkartak.
Burada kaldı. Bir dakika. Alacağız onu. Hayır abi, challenge iptal. Hayır.
Aga yan yok olmuş. Her neyse biz de çıkartak o zaman kanka.
O zaman çıkart abi challenge'a. Tamamdır. Ch- challenge'a diyorum pardon. Şeyi çıkart.
Tamam çıkarttım. Aga biz burada challenge yapıyoruz.
Oba tamamdır.
Siz ben
Tamam aga.
üç tane gapple'ım var.
gel.
İlker al şunu. Hüseyin al şunu. Şimdi e, zincir zincir kafalı olan söylesin lütfen.
Tam ters dedin ha. Zincir kafalık mı? Demir var aga, demir.
Benim. Demir bende de demir var ya.
Tamam demirleri giyin.
Pantolon demir demir var.
Tamam pantolon demir bende de var.
Herkes niye sustu yakışıklılar? <laughs> Abi e, Gapple'ları yiyin, Gapple'ları yiyin gençler.
Şey ben
Ben Gapple yedim, yemek zorundasınız. Gapple'ları yiyin abi.
Al Alperen, gözünün önünde yiyeceğim bak ayı.
<laughs> Yedin zaten, gördün, tamam. Abi şimdi challenge'ın iptal falan diyor millet, hani bahane buluyor. Göstereyim dedim ben de. Neyse şunları atalım. Bunları giyemiyoruz zaten. Pantolonlar kalsın.
Yani kanka şu anlık zaten hiçbir iptallik bir şey yok.
Yani şu anlık yok aynen. Bir tane domuz eti olan var mı? Domuz eti.
Ya oğlum günah.
Geri zekalı ayakkabıyı versene Hüseyin, şu ayakkabıyı giy.
alın şu bir, hepinize bir yemek atayım. Bay doktor al.
İlker sen de şu ayakkabıyı giy. Ben de bu ayakkabıyı giyeyim, tamam.
Nerede?
At aga, yemek atın abi bana.
Al aga bir tane atayım.
Al doktor attım arkana.
Aa, demir bot attım.
Ben de dört tane attım.
<gasps> Hepsini aldım. Hepsini aldım. Yemek şunu alayım abi. Hop şunu yerim. Bunu yiyebiliyoruz mu?
Onu mu?
Bakayım kanka.
Bunları, bunu yiyebiliyoruz mu? Pumpkin'i.
Sizde yok, ben birleştir diye verdim. Hepimizi bölüştür diye.
O zaman Hüseyin al şunu. Yiyin aga bunu.
Abi hadi.
Oh tamam, canımız rejenleniyor.
Bak şu ana kadar şey,
Aga el bizde. Şu an deathmatch'te mal mal oynamazsak tamam.
aynen.
Pantolonu demir olan var mı?
Benim var. Bende iki tane var.
Ben daha oraya
Bende iki tane var.
Abi birini şuna at. Ben giydim.
Tamam ben de giydim. Hova tamamdır.
Yürü gidelim.
Abi süper. Şu iron botu alacağım. <clears throat> Tamam okey.
Gelin beyler.
Abi benim üç tane şu an diamond'ım var. Onu söyleyeyim baştan size.
üç tane mi?
Evet. F N S olan sö-
Abi birini bana at, birini Hüseyin'e at.
Alperen ortaya gidelim kanka, gel gel.
Tamam hadi ortaya gidelim. E, F N S olan söylesin beyler.
Benim.
Bende var. İki tane.
Tamam, e, Hüseyin senin var mı?
Var var, kullanak.
Tamam, F N S'leri kullan abi. Şunu ben...
Abi her şey kullanılacak artık.
Tamam, şu an her şeyi kullanabiliyor gibiyiz.
Tamam bir
E, yemekleri kullanabiliyoruz ve chestler yenilendi. İlker.
Bak yenilendi mi?
fark ettim aga.
Evet. Oyun şu an kaç dakika oldu acaba?
Ben ortaya <laughs> koştum.
Gençler umarım da sıkılmamışsınızdır. Hani umarım da bu challenge'ı başarırız. Şu anda başaracağız gibi gözüküyor. Ben birkaç tane tier iki açacağım.
Doktor seni yalnız bırakayım mı ben? Gideyim mi?
Beyler diamond bulun. Şu challenge'ı var ya, üç tane diamond sword'la bitirirsek muhteşem ve efsane olur.
Tamam ben şeye çıkıyorum o zaman. Otele.
Alperen Diamond buldum.
Vallahi mı? dört oldu, tamam. Kaldı iki tane, hadi abi.
Vallahi.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Ayakkabınız ne?
Benim zincir.
Hüseyin?
Benim bakayım. Kanka e, bir dakika bakayım. Envanterim ha, demir var.
Hayır, a- ayakkabı ne şu anda giydiğin?
Şu an zincir.
Tamam, pantolon.
Pantolon demir.
İlker?
Diğerlerin hepsi demir.
Demir.
E, chest plate?
Demir.
Demir onlarda.
O da demir.
Kafalık?
Demir.
Demir.
Sword?
Iron.
Iron.
Okey, oltanız var.
Oltamız var, çakmak taşımız var, yayımız var.
F N S var, yay var, her şey var.
Tamam abi, çok güzel. Şu anlık gençler bir sıkıntı yok.
Bir tane.
Ee, umarım da hani challenge'da bir sıkıntı çıkmaz. Ee, hani orada bir ayakkabı sıkıntısı çıkmıştı. Yalnız onu hani İlker'e biz attık. Hani İlker almayı unutmuş. Zaten hani e, demir olduğu için de hani şu anlık bir sıkıntı yok gibi. Zaten de, e, leather'ın da verdi. Yani derinin de verdi. Çok az bir defans. Neyse abi, e, hemen şurada ilerleyelim. Hani umarım da challenge'ı tamamıyla başarmışızdır gençler.
Aga bir tane bir tane adam trenin orada. Ne yapalım?
Aga ne yemeğiniz var?
Aga.
Şey işte sana bal kabağı.
Havuç desen, ekmek desen, her şey dolu benim envanter ya.
Vallahi benim şu an iki tane yiyeceğim var.
Bir pumpkin, e, iki tane e, bu kim lan?
Aga biz
Ha tamam. Bir pumpkin, bir tane domuz eti var.
orada adam var, yürü.
Hem de pişmiş.
Aga ben bunu öldürdüm.
Ondan yemek çıktı mı kanka? At abi, yemek at.
Al aga al, ben de sıçıyorum ben şöyle.
Aga şimdi bir kişi kaldı, tamam videoda çıktı.
Çıktı aynen.
O da kanka şurada bak, gidek öldürek şunu da gel.
Bir dakika, ben yemek yemem lazım. O el ekmeği hanginiz çaldı?
Ha Alperen ben.
Hangi şerefsiz aldı ekmeği?
Ekmek bende değil. Havuç bende.
Ben de değil.
Benim ekmeğimi hanginiz aldı?
Onun elinde bak, elinde tutuyor, bende değil diyor.
Bu ekmek mi?
Mal.
Hayır bak e, onun elinde.
Yok lan, şu itemleri alın diyor. O benim de mal.
Ekmeğimi hanginiz çaldı?
Bende değil aga.
Ben de
<laughs> Ben de değil aga.
Bende havuç var.
Domuz etiniz var mı onu söyleyin.
Domuz etim yok.
Tamam, bende üç tane var. Şimdi Hüseyin buraya bak.
Oha adam Steve. Adam Steve.
Hüseyin şunu yersin. İlker bir dakika. Adamı kesme bir dakika. Adamı kesme. Adamı kesme hayır. Kesme hayır. Kesme. Kesme.
Kaçıyor zaten.
Adamı kesme. Şunu ye bir dakika. Şunu ye. Adamı kesme bir dakika. Adamı kesmeyin abi. Şunu ye.
Dur aga dur, kesek de. Tek attım aga.
İlker şunu ye. <laughs> Hayır onu yeme.
Niye?
Domuz eti ye. Tamam. Şu anda challenge tamamıyla sayılıyor gençler. Evet başlıyoruz gençler. Herkes F F A beyler, söylüyorum baştan.
Tamam.
Ee, Diamond'ınız üç tane var mı?
Benim yok.
Saçma olacak ama.
<laughs>
Kaç tane okunuz var? Okları bana at Hüseyin.
Üç tane.
At aga. İlker at bana.
Hüseyin deyip bana geliyor aga.
Hüseyin ok at please. Ok at, ok at, ok at. Tamam gel aga. İlker buraya gel. Şimdi yirmi üç üçe bölün. Matematiğinizi yiyeyim hadi bakalım. Ben şu an cevap buldum.
Kaç dedin?
yirmi üç üçe böl.
on bir.
<laughs> on bir mi?
Şaka yaptım.
Neyse hadi böleyim bir saniye.
Lan bilim uzmanları bile ne bilemiyorlar. otuz bir.
<laughs>
Şimdi bir kişiye yedi ok düşmeyecek. O zaman şöyle yapacağız. Herkese eşit ok. İlker bu senin okun. Bu senin okun. Bu benim. Şu iki tane de şu, şu sarmaşığın oku.
Aga bende iki tane Gapple var.
Al.
Gapple yiyek de başlayak.
Hayır, gapple yemek yasak.
Bende yok. Bende yok.
Beyler F F A ondan geriye sayıyorum, başlıyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Oha.
Go.
Başla go. F F A beyler. F F A. Hadi bakalım. Ee, umarım da ben keserim. <laughs> İlker'i ben keseceğim.
Ayıp ediyorsun. Vallahi be, be, beni kaybediyorsun. Hayır.
Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun. Aha, aha da clean up. Hadi abi. Bu gitti.
Lan bana daldı.
İlker, İlker de cici.
Direkt bize dalıyor ya. Ne kadar clean up'çı bir doktor.
Beyler challenge e, şu anda tamamlanmış bulunmakta. Mission complete. <laughs> Mission complete. <laughs> Best İngilizce.
Ben kapatacağım. Ben kapatayım. Ben kapatayım lütfen.
E, videoyu da e, bizim Creative Team'in moderatörü Enes kapatacak. Hadi Enes videomuzu da kapat.
Neyse gençler, bizi izlediniz. Teşekkürler. Challenge şerefine şöyle güzel bir like patlaması bekliyoruz. Kendinize iyi bakmayın ve hoşçakalın.
Bay bay.
Vay.